Merhaba. Ben Hande.
Açıkçası sizi beklemiyordum.
Habersiz geldiğim için özür dilerim. Ama önceden arasam bile ne diyeceğimi bilemedim. Ben belki de gitsem daha iyi olacak.
Yo yo, hayır. Doğrusu beni hazırlıksız yakaladınız. Üstelik bugün önemli bir toplantım var.
Anlıyorum.
Ama bu oturup konuşamayacağımız anlamına gelmez. Buyurun.
Ben bir süredir babamı göremiyorum. Bütün bu olanlar... Annenizin evi terk ettiğini de duydum. Zaten herkes duydu.
Ne istiyorsunuz Hande Hanım?
Ömer Arhan'ın kızı olmak. Bir Arhan olmak istiyorum.
Babam sizi kızı olarak kabul ettiğine göre bu noktada bir problem yok zaten. En kısa zamanda yasal düzenlemeler yapılacak ve onun mirasçılarından biri olacaksınız.
Yanlış anladınız Selim Bey. İstediğim para değil. Ben artık babamın yanında olmak istiyorum. Bir ortak gibi değil. Bir kardeş gibi. Evin bir parçası gibi. Hoşça kalın.